Ee, bunun için cidden bu arada dünyanın en korkunç oyunu diyorlarmış. Bu oyun için dünyanın en korkunç oyunu.
Boş boş konuşma lan.
Sıçtık. Tamam, bu oyundan sonra vallahi oynamayacağım daha. C S'ye gireceğim, söz. Söz Narin, söz. Nehir de çok seviyorum C S'yi. Zaten Umut asker, o da sever. Settings. Volume. Tamam, volume sorgusuz. Le play. Sen ne olsun istiyorsun? Ne oldu ya? Play. Play dedim, play dedim ve buna da <laughs> buna da direkt başlattı.
Suratını sikeyim senin.
Play deyince. Ne alaka kardeşim? Tamam, aç. Oğlum bunlar nasıl bir şey lan böyle hep aynı şeydeki. Donma ama kardeşim benim, donma. Dur. Dur oğlum, oyunun şeyi kaydı lan. Lan ne oluyor? Şuradan gideceğiz sen, şuradan. Şuradan gideceğiz. Şöyle şöyle gideceğiz. Bilmem. Bu nasıl bir şey böyle ya? E E E Elektriği mi açtık? Aa, elektriği açtık. Tamam. Ne oldu? Çevir. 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 Çevir onu. Çevir. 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 Çevir onu. Çevir. Çevir. Çevir.
Salak mısın ya?
Kapı açıldı. Gerilim verme öyle. Gerilim, gerilim verme. Öyle verme öyle. Şu oda ne? Kat. Ne oldu? Nasıl şat lan? Nasıl yapacağım bunu? Niye açılmıyor bu? Şat diyor. Yok, buna bir şey yapamıyorum. Adam hiç koşması daha iyi ya bu arada. Aha. Oğlum bize silah verdi bu oyun.
Bu ne oğlum amına?
Silah verdi. Birilerini mi vuracağız? Üstümüze bak, silah verdiğine göre kesin üstümüze bir şey atlayacak bak, kesin. Eminim yani. Ama mermimiz sınırsız. Sorgusuz. Değilmiş. Kapı açıldı oradan. Kapı açıldı, gördüm. Kapı açıldı. Kapı niye açıldı? Kapı niye açtın? Ah! Lan onlar ne orada? Bir şey baktı oradan bana. Flash yok mu flash?
Flash flash. Flash. Dur dur dur. Deli dana gibi koy. Lan dur. Nereden çıkacağız? Kapı nerede? Kapı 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 kapı. Lan kapı nerede ya? Oğlum bu ne? Açıldı mı? Açıldı mı? Ha, amına koduklarım. Ha? Elimde silah var. Ananı sikerim vallahi bak. Ha! Oğlum o neydi? Lan kırmızı göz vardı. Yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Hayal mi görüyorum ben? Aç. Closed. Kapalı demek, tamam mı closed? Bunu da bilin yani. Tamam. Bu dumanın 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 şey yaptığı yere mi? Dur şöyle yapsam. Korkmam herhalde değil mi? Şöyle koşsam. Bura boş duvar. Boş duvar burası. Tamam. Abi bu close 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 da bu burada bir ee, bu ne oğlum? Mekanda birlik alanı merdiven dumandır. <laughs> Anlamadım nereye gideceğimizi. Kapıyı bir kapat. Hepsi close. Ne yani? Bu ne? E burada bir şey var. Burada burada bir şey yapmayacağız mı şimdi biz? Aa, burada bir yer var. Buradan mı? Aha. Bir saniye. Tamam. Ne oldu? Kapıyı bir kapasana. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat kapıyı. Bismillah, bismillah, bismillah. O ışık ne? O ışık ne? Devam et, korkma, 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 korkma. Ne yapacağım?
Lan mermim yokmuş ya, niye söylemiyorsunuz? Oğlum. Mermim yokmuş, mermim mermim. Ne bu? Aha fener. Tam artık fenerim de var. Ben... Ama korun vallahi senin bak. Allah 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 Allah. Allah. Abi bu işi verdiğine göre olay şimdi mi başlıyor ha? Şimdi mi gelecek bir şeyler? Şimdi mi bir şeyler var artık? Şimdi... Hop. Lan bir şey görsek de artık bir alışsak. Hiçbir şey göstermedi. Ananı avradını sikeyim. Lan o neydi? Niye dondu? Lan gel amına kodumun çocuğu, gel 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 gel. Saving mi? Save diyor, save diyor, yüklüyor bir şeyleri yüklüyor. O zaman close diyor. Bu ne? Merdiven boşluğu mu? This way. Aç. Niye açmıyor? Açmadı lan. Oğlum öyle ses kim alıyor? Dur. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Oğlum bura.
Ah. Ah. <laughs> Sikiyim. Kim vuruyor lan?
Aşağıdakiler vuruyor yavaş.
Yemin et.
Evet.
Tamam.
Pardon.
Tamam pardon.